Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hop.
Genel müdürüm biraz geri alalım.
Sayenizde, Kübra Hanım'ın sayesinde böyle bir etkinlik
Çok güzel.
Başka hep devam etsin lütfen.
İnşallah, inşallah. Her zaman. Siz kullanın, biz daha çok yapalım.
Hep beraber. Hep beraber.
Biraz açılalım arkadaşlar artık, olur mu?
Hayırlı uğurlu olsun yaşlılarımız için. Daha nice baharlarına. Bismillah.
Ne oynayacaksınız şimdi?
Yeni uygulamalarla diğer huzurevlerimize inşallah.
Teşekkürler.
Oo teyzeciğim, selecanı sen mi yaptın? Şöyle yapıyoruz.
Biliyor muyum peki?
Evet.
Buyurun.
Tabii.
Sağa sola bakabilirsiniz. 360 yan Oradan netleme ayarlarını yapabiliyoruz.
Kafayı bir eğin.
Doğru. İsterseniz onları da hemen açabilirim.
Abi arkanıza geçeyim, kalkmam lazım çünkü.
Çok güzel.
Burada gezmek istediği büyüklerimiz nereye gezmek istiyorlarsa yani sanal bir tabii sayıların artı orada ne talep varsa ona göre.
Diyorsun. Tabii şeyler de artacak değil mi? Deneyim alanları artacak. Bu şekilde dijital mesafeli.
Bir de buradan gezebiliyorlar işte bu bütün noktaları daha gitmeden sanki içinde tarafta da aynı şekilde Maltepe'de benzer.
Daha gitmeden.
Aynı odamız Maltepe Fizik köşemiz.
Bir dakika.
Kendin mi seçiyorsun peki? Bu sevdiğin şarkılar.
Biraz abi geri.
Maşallah. Seviyor musun bu şarkıyı?
Gel biraz geri gel.
Güzel.
Hayır.
Böylelikle salgın döneminde kitaplarımız da oldu.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Biliyorum, biliyorum.
Ankara'da 600 kişi. Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saygılar, selamlar. Maltepe Huzur Evi'nden tekrar tekrar
İnşallah. Çok.
Turkcell diyor ki ben talip oldum bu ürünlere.
Kaç tane üretebiliyorsun?
Selecanlar kaç tane?
Kaç tane üretebiliyorsunuz? Kaç tane yapabiliyorsunuz Sel Hocam?
İki tane yaptım.
Ne kadar ne kadar?
Alalım.
Tamam.
Biraz daha Sayın Bakan, biraz daha.
Deniz abi göremiyoruz flaşı. Efendim buradayız, orta bölüm, orta. Efendim çekiyoruz, buradayız.
Birlikte fotoğraf istiyor. Arkadaşlar gelin, emeği geçen bütün arkadaşlar.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz pandemi döneminde 65 yaş üstü büyüklerimizle ilgili neler yapabiliriz diye çok düşündük. Adına hani ikinci bahardan esinlenerek Dijital Bahar adını verdiğimiz projemizi hayata geçirdik. Özellikle huzur evlerinde yaşayan büyüklerimizin dijital ortamda kendi sevdikleriyle buluşması, dijital ortamda Türkiye'nin ve dünyanın işte kutsal toprakları, Çanakkale Müzesi'ni, İstanbul'da Ayasofya Camii'ni, bu tür yerleri dolaşabileceği dijital ortamlar yarattık gözlüklerle beraber ve bu sayede onları bir miktar bu pandeminin etkilerinden uzaklaştırıp keyif almalarını sağlamaya çıktık. Tabii ki dijital uygulamalarımız da var. Burada oyun oynayarak, kitap okuyarak, eğlenerek, televizyon seyrederek hayatlarında kolaylık olsun düşüncesiyle yola çıktık. Ve bu anlamda da huzur evlerimizde öncelikle Maltepe'de, daha sonra bu Ankara'da da yaptığımız gibi bu evlerde odalar yarattık. Dijital bahar odaları. Oldukça güzel geri beslemeler de aldık. Yani burada olmak çok keyifli. Onların bunu kullanmasını, kendilerini bu dijital dönüşümün bir parçası olarak hissetmesini büyük keyifle takip ettik. İnşallah bunların sayısını da arttırmayı hedefliyoruz ki böylece büyüklerimizin dijital ortamla yakınlaşmasını ve bu sayede sevdikleriyle daha yakın olmasını sağlamaya çalışacağız. Pandeminin bu mesafe kurallarını bir nebze azaltmaya çalışacağız.
Şu an iki ilde iki huzur evinde var, değil mi?
Doğrudur. Bu sayıyı her geçen yıl arttırmak istiyoruz. Bu aslında bir pilot gibi proje. Şunu da düşündük. Acaba büyüklerimiz bunu kullanabilecekler mi? Ama gördük ki bırakın kullanmayı, gerçekten çok keyifli kullandılar. Burada bir büyüğümle sohbet ettim. Dedi ki 30 yaş gençleşti Murat Bey dedi. Buradaki uygulamalar bizi gençleştirdi. Aralarında yarışmalar yapıyorlar, bilgi yarışmaları yapıyorlar, tablo turnuvaları düzenliyorlar, Ayasofya'yı geziyorlar, Kabe'yi geziyorlar. Dolayısıyla çok keyif alıyorlar bundan da. Kendilerine bir nebze enerjilerinin arttığını görmek bizi de çok mutlu ediyor. Sayılarını inşallah arttıracağız. Buradaki ilgi bizi bunu cesaretlendiriyor bu anlamda.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.